Bir şey anlatabilir miyim?
Lütfen, tabii ki.
Ee, iki gün önceki nefes seansı ve devamındaki meditasyonda e, niyet ederek kendimi bulmaya diye, birlenip bütünlenmeye diye niyet ediyorum hep ben. E, seans sırasında başladı. Daha sonra sinir ağım ve tüm damarların damar ağlarında küçücük hücrelerde bile busun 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 diye kendimin dolaştığını şey yaptım. E, görüyorum. Bembeyaz, incecik e, dedim ben daha sonra bilinçaltımdaki şeyleri görüyorum galiba. Kesitlerdeki, lamların üzerindeki küçücük sıfır iki sıfır üç mikronluk o e, dokuların şeyinde her yerdesin. Her hepsiyle bağlantılısın. Bu şekilde nasıl anlatayım tam da tarif edemiyorum. Kendimi oralarda dolaşırken her hücrede, ama sadece benim hücrem değil, ağ gibi dolaştığımı ve hepsinde ayırma. Gündüz de bir şey yaşamıştım. Sen bütünsün, ayırma, her şeydesin, her şeylesin. Gece yattığımda rüyamda da aynı, sanki meditasyondan sonra deva kalmış gibi devam ettim. Sabah uyandığımda unutmayayım yazayım, meditasyonu da oğlum böldüğü için bırakmak da istemiyordum, bölündü ama rüyamda devam ettim. Ertesi gün dedim unutma, çoğunu unutmuşum ama hücrelerde dolaştığımı, e, mikron şeklinde her şeyde, her yerde orada varsın diye bunu hissettim hocam. Çok garip bir şeydi.
Ayşe, çok teşekkür ediyorum. Ee, hatırlattığın için. Evet arkadaşlar, bu mümkün. Çok daha derini de mümkün. Normal yaşantınızda bunu deneyimlemeniz de mümkün. Çünkü bu sizin kendi gerçekliğiniz. Anladın mı? Esasında arkadaşlar soruyor ya, şöyle mi gidince şöyle mi olacak, tekrar gelecek mi, şöyle mi? Bunlar hep sizin kendinizi beden olarak tanımlamanızla alakalı. Kendi kimliğinizi, kim oluşunuzu bedenle kıyaslayarak gidip gelme olayıyla, yani sonuçta kendimizi böldüğümüz için, kendim bedenin ve beden ötesinde bir ruh algısı olduğu için işte gidip gelme olarak tanımlıyorsunuz. Esasında biraz önce Ayşe'nin de söylediği gibi e, bununla ilgili çok deneyimim var Ayşe. Benim sonsuz şükürler olsun. E, siz esasında tüm bu varoluştaki tüm açığa çık- çıkmış, bedenlenmiş diye gördüğünüz tüm formlarsınız arkadaşlar.
Tüm bu formlar sizin kendi özünüzdeki hakikatinize ait olan bir şey. Zaten hepsini şu anda ve şimdi yaşıyorsunuz. Bunları böyle görmeniz de kesitsel algılama araçlarımızla ilgili ve alakalı. Bizim ben de nitelendirdiğimiz şeyler, bu formlar e, kesitsel algılama araçlarımızdan kaynaklanıyor. Bu bakış açısı neye göre? Bu bakış açısı bile kendimizi beden kabul etmemizle alakalı olan bir şey. Esasında nedir? Kendi ruhunuzda, daha doğrusu ben dediğiniz varlıkta tüm bu manalar var. Yani İkrami var, Elif var. İkramiye ait tüm özellikler var. Elif'e ait tüm özellikler var. Onları dilemişsin ve açığa çıkarmışsın. İşin özü bu. İşin doğrusu da bu arkadaşlar. Ruhsal boyutunuzda, Allah bilincinde tüm bu işte kuantum dediğiniz şey, e, yenilerin, eskilerin ruhsal boyut dediğiniz şey, o ruhunuzda ya da başka kaynaklarda akaşık kayıtları dönüyor bunlara. Bunlar sizin hepiniz, hepsi kendi ruhunuzda var. Anlatabildim mi? Ama bu ruhunuzda olma şeyi, yani şöyle düşünün, hard diskinizde bilgisayar kullanıyorsunuz. Siz bu kavramları daha çok biliyorsunuz. Hard diskinizde, kuantum potansiyelinizde hepsi var. Ama şimdi siz kuantum potansiyelinizde var diye Photoshop kullanıyorsunuz. Yani hard diskinizde bir program var. Bilgisayarınıza kayıtlı Photoshop'u kullanıyorsunuz. Photoshop Elif olsun. E, İkrami de AutoCAD olsun. AutoCAD kullanıyor. Yani bu senin bilgisayarında ya da ruhunda olan şey, Photoshop'u kullandığın zaman başka bir sistem tezahür ettiriyorsun. Ondan sonra hmm, AutoCAD'i kullandığın zaman başka bir e, sistem tezahür ettiriyorsun. Excel diyelim, o da yazılım muhasebeyle ilgili olsun. Onu kullandığın zaman başka bir şey tezahür ettiriyorsun. Tüm bu formlar, anlatabildim mi? Kullandığın şey programla ilgili olan bir şey. Onun için ne diyor Allah Teala? Bir şeyi, her şeyi bir program dahilinde var ettik. Tüm açığa çıkan bu şeyler, e, nesneler, varlıklar belli bir programın kullanış biçimiyle alakalı olan bir şey. O da o şeydeki hmm, kuantum potansiyelindeki ya da hazinedeki ya da ruhsal ruhun ruhsal boyutunda olan zenginlikle alakalı olan bir şey. Hem sonsuz programlar var. Yani bunlara da esma deniyor. Bu esmanın gereği olarak açığa çıkarıyor. Bu esmalardaki bilgeliği ve kabiliyeti ve kapasitesi, kapasiteyi açığa çıkarabilen güce de melekler deniyor. Eskiden böyle kavramlar kullanmışlar. Şimdi yeni kavramlar kullanabilirsiniz. Fark etmez. Fark, bizim idrak edeceğimiz şey bu tutunduğumuz Elif, İkrami, Meral, Ayşe kimliklerinden Özgür olmak. Anlatabiliyor muyum? Bunlara tutunduğumuz ve bunlar bizim kendi gerçekliğimizi oluşturduğu için tüm bu evreni, tüm bu dünyayı, tüm bu sistemi, tüm bu dini bu tutunduğumuz kimliklere göre değerlendiriyoruz. Şimdi belki daha iyi, daha iyi açıldı. Onun için ne diyorum? Bu bedenin şartlanmaları, kimlikleri, bunların değerleri ve bunların oluşturduğu değer yargıları bizim dünyamızı oluşturuyor. Biz dünyamızı bu gözlüklerle görüyoruz. Bu programlarla seyrediyoruz. Yani AutoCAD programı kullandığın zaman her şey bir çizgi. Photoshop kullandığın zaman her şey bir resim. Yani o gördüğü şeyi resim ya da işte çizgi olarak ne yapar? Başka bir video ile ilgili bir program kullansan o da algılıyorsa onu der ki bu şeydir, videodur. Algılamıyorsa hiç bir şey bile ekrana gelmez. Anlatabildim mi Elif?
Anladım hocam. Tekrar dinleyeceğim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, senin sayende ben de daha derin anlayacağım. Çok güzel katkı, katkıda bulundu.
Çok naziksiniz hocam.
Ayşe, Ayşe, Elif, Meral, Kimeral ve Yeliz.
Sağ olun.
Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kaydı durduralım mı arkadaşlar?